Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle İslamiyet Öncesi Nazım Biçimleri dersini anlatacağım. İslamiyet Öncesi Nazım Biçimleri arkadaşlar 4 adettir. Bunlar koşuk, sav, sagu ve destandır. İlk nazım biçimimiz koşuk. Koşuk, sığır ve şölen törenlerinde ozanların kopuz eşliğinde söyledikleri şiirlere denir. Genellikle aşk, doğa sevgisi, at sevgisi ve kahramanlık konularında söylenir. Yedili hece ölçüsüyle söylenir. Kafiye şeması A, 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 B, C, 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 B ya da D, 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 B biçimindedir. İlk koşuk örnekleri Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde görülür. Koşuk türünün halk edebiyatındaki karşılığı koşma, divan edebiyatındaki karşılığı ise gazeldir. Koşuk örneğine bakalım. 30 içip kıkıralım, yoklar kopup sekrelim, aslanlayı kökrelim, ketçi sakınç sevenelim. Yani arkadaşlar bu dörtlükte demek istiyor ki 3 defa içip haykıralım ve yukarı sıçrayalım. Arslan gibi kükreyelim, üzüntü gitti sevinelim. Diğer nazım biçimimiz arkadaşlar sav. Sav, şiir şeklinde söylenmiş, öğüt verici kısa sözlere sav denir. Savlar günümüz atasözlerinin ilk şeklini oluşturur. Ölçülü ve uyaklıdır. Halk edebiyatındaki karşılığı atasözü, divan edebiyatındaki karşılığı ise darbı meseldir. Sav örneğimiz aç ne yemez, tok ne demez. Yani arkadaşlar aç ne yemez, tok ne demezdir. Üçüncü nazım biçimi sagu. Sözlü dönem Türk edebiyatında ölüm konulu şiirlere sagu denilmiştir. Sagular yuh törenlerinde ölen kişinin yiğitlik, cömertlik, iyilikseverlik gibi erdemlerini dile getiren şiirlerdir. Halk edebiyatındaki karşılığı ağıt, divan edebiyatındaki karşılığı ise mersiyedir. Divan-ı Lügat-ı Türk'te biri Alper Tunga'ya, diğeri de adı bilinmeyen bir kahramana ait olmak üzere iki sagumuz vardır. Sagu örneğine bakalım arkadaşlar. Alper Tunga öldü mü, ıssız acun kaldı mı, ötlek öçün aldı mı, emdi yürek yırtılır. Yani arkadaşlar bu dörtlükte söylemek istediği Alp Ertunga öldü mü, kötü dünya kaldı mı, felek öcünü aldı mı, şimdi yürekler onun ölümünün acısı ile paralanıyor. Yani arkadaşlar Alper Tunga'nın ölümü üzerine duyulan acıyı anlatmaya çalışıyor. Burada ifade etmeye çalışıyor.
Bugünkü dersimizin son nazım biçimi arkadaşlar destan. Destan bir milletin başından geçen önemli olayları, inançlarını, kahramanlıklarını, tarih sahnesine çıkışlarını anlatan ve anonim olan manzum eserlere destan denir. Arkadaşlar burada bakın önemli olan anonim olan manzum eserler olması gerekiyor. Yani anonim olanlara destan denir. Farsça'da dastan kelimesinden gelmektedir. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın en önemli ürünleri destanlardır. Bu sebeple İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na destan dönemi de denir. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.